Makromuzdan Assassin kısmına geldikten sonra, makroda belirtilen skill barını oyun içerisindeki skill barınıza uyumlu olacak şekilde diziyorsunuz. Tıpkı buradaki gibi. Ardından, atak modu ve Turbo R seçeneklerini işaretleyin. Eğer atak yaparken minor atmasını istiyorsanız, Turbo Minor veya Turbo Minor iki seçeneklerini de aktif edebilirsiniz. Son olarak, başlat butonuna bastıktan sonra oyuna geçip Caps Lock tuşu ile atağımı başlatıyorum. Makromuzda bulunan oto bıçak, oto cure ve M yirmi seçeneklerini işaretleyin. Skill barınıza uyumlu olacak şekilde bu yeteneklerin F tuşlarındaki yerlerini ayarlayın ve bir tuş atamayı unutmayın. Akıllı H P M P özelliğimiz, can ve mana barınızı okuyarak dengeli bir şekilde ayarlama yapar. Canınız ve mananız azaldıkça, belirlediğiniz yüzdelere göre can potu, mana potu ve minor kullanır. Bu kısımdan, hangi yüzde değerlerinde pot basacağını ve minor atacağını ayarlayabilirsiniz. Doğru ayarları yaptıktan sonra, mana sıfırlanmadan can potu ve minor atabilirsiniz. Bu, sizlere P K ve V S sırasında kusursuz bir kombinasyon sağlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.